Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir karar, karar aldım. Kanal açma kararı aldım. Ve RoyaleXtra isimli bir kanal açtım. Adım Yusuf Bahadır. Clash Royale oynuyorum yaklaşık üç yıldır. Mezarlık main destem ve şimdi bugün sizlerle beraber bir üç maç atacağız mezarlıkla. Biraz lig kasacağız. Şöyle elit jokeri kadar gelsek sonrasında güzel olur. Ve ilk maçımıza geçelim. K P geldi. Şöyle bir kafes dikerek başlayalım arkadaşlar. Güzel bir başlangıç stili. Dart Goblin geldi. Evet, Dart Goblin'i güzel eritti açıkçası kafesimize. Varili sallayalım. Tek atıyor. Çok güzel. Rakibin bazı seviyeleri düşük arkadaşlar. Bu durum bizim için gayet güzel. Çünkü oyundaki en önemli şeylerden birisi kesinlikle seviye. Şöyle bebek ejderi geriden çıkaralım. Şövalyeyi hemen çetenin başına diktik. Bir mızraklardan vurdu ama problem yok. Tesla gerçekten güzel bir defans çıkardı. Kafesimizi dikelim. Evet, varili hemen salladım. Hazır kafesi taklarken mezarlık atabiliriz arkadaşlar. Dev iskelet de geldi. Bu durum bizim için çok güzel. Mezarlığı salladım hemen. Zehrimi de bıraktım. Tam aynı anda maalesef çete attı rakip ama problem yok. Güzel bir hasar çıkaracağız. Evet, gayet güzel bir hasar arkadaşlar. Hemen buz büyüsünü bırakalım sağ taraftan. Evet, Valkür ve dev iskelet geliyor. Şövalye ile hemen dev iskeleti öbür tarafa çek-, çektim. Varili de salladım. Evet, oklar attı. Hemen kafesimizi çekelim ortaya dev iskeleti. Güzel. Şu an güzel öndeyiz. beş yüz canlık bir fark var. Evet, dev iskelet bıraktı. Yine buz büyüsünü çıkarmak zorundayım. Şimdi de şövalye. Dart Goblin geldi. Hemen varilimi salladım. Güzel. Sol tarafa vurmuşuz bu arada. Onu yeni görüyorum arkadaşlar. Galiba kafes vurdu yanlış bilmiyorsam. En son kafes gitmişti oradan diye hatırlıyorum. Güzel vurmuşuz gerçekten. Şöyle hemen kasırgayla maalesef evet buff yedi. O yüzden artık çeteyi öldüremiyor ama yine de bir miktar hasar vuralım.
Evet. Kafesteki Goblin şu an güzel temizliyor. Bir köprü savaşı dönüyor orada. Rakip tabii ki çok daha üstün. Evet, hemen bar varili salladım. Barbar varilini salladım. Kafesimi diktim. Soldan Valkür geliyor. Kasırgayla çekebiliriz ya da vursun arkadaşlar. Sorun yok. Şu an hasar yemezsek ileride çok daha fazlasını yiyebiliriz. Evet, Goblin çetesi elinden çıkardı. Mezarlığımı atabilirim. Çok güzel oldu bu durum. Şu an maçı kazandık bile diyebilirim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi mezarlık sol kuleyi aldı ve maçı kazandık. Şimdi de diğer maça geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle önce ödülümüzü açalım. İki yıldız geldi. İyileştirici ruh. Hemen ikinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Kalitovka. Galiba Ukraynalı. Klan bayrağından da öyle anlıyorum, flamasından. Evet. Kule seviyesi on dört. Bu bizim için güzel. Haydut güzel denk geldi. Ama yine de kuleye vuracak. O yüzden hemen buz büyüsünü de atıyorum. Evet, buz büyüsü şu an gidiyor. Rakibimizde büyücü var. Geriden bebek ejderi sağlayalım. Sonrasında şövalyemizi döndürmüş, döndürmüş olacağız. Şövalye ile bebek ejderi koruyabiliriz. Evet, prens var rakipte. Bu bizim için gerçekten büyük bir sıkıntı. Ama problem yok. Hemen şu şekilde onu da temizledik. Büyücüyü de indirdik. Oldukça güzel. Şu an savunması gereken bir bebek ejder var. Evet. Varille rahatlıkla savunuruz diye düşünüyorum elektro büyücüyü. Evet, varili salladım. Kuleye vurdu bir, bir atışı ama problem değil arkadaşlar. Buz büyüsüyle şöyle geriden çıkalım. Valkür geliyor. Şövalyeyi döndürmemiz lazım. Şövalyemi döndürdüm. Güzel. Haydut geliyor. Mezarlık basmanın tam zamanı arkadaşlar. Çünkü haydut iskeleti zıplayabilir. Bu bizim için güzel olur. Olmadı ama problem yok. Evet, iskelet ordusu varmış. Rakibimizde gerçekten mezarlığı savunmak için güzel kartlar var arkadaşlar. Olsun, buna rağmen şu an öndeyiz. Varili erkenden sağlamak zorundayım. Evet, buz büyüsüyle savunurum diye düşünüyorum. Oo, mega şövalye. Dibine kafes dikiyorum. İşini alacak ama çok uzun süre tutamayacak. Şövalyemin yetişmesini ümit ediyorum şu an. Evet, şövalyem yetişti arkadaşlar. Oldukça güzel. Güzel bir defans yaptık açıkçası. Şimdi şövalyemiz ilerliyor. İskelet ordusu bırakabilir. Güzel, Valkür attı. Hemen yavru ejderi dikiyorum. Haydut oradan kuleme çekeceğim.
Evet. Prens de kuleye vurdu. Eyvah. Tamam arkadaşlar, problem yok. Geri döndürebiliriz hala maçı. Tamam, geriden buz büyüsünü atabiliriz. Şövalyeyi zıplatmayacak şekilde yakında bırakacağım. Şöyle şövalyeyi de prensi de ortaya çekmeye çalışıyorum. Evet, oldukça güzel. Şimdi de kafes. Tamam, güzel. Güzel bir alan defansı yapıyoruz şu anda. Sağ taraftan varil artı mezarlık yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle hemen mezarlığımı da attım. Zehrimin yetişmesini bekliyorum. Zehri de bastım. İskelet ordusu gelecek çünkü. Evet, iskelet ordusuna denk geldi. Çok güzel. Elektro büyücü güzel bir savunma yapıyor ama yeterli değil. Oklar attı ve çıktı savunmadan. Olsun arkadaşlar. Güzel bir atak yaptık açıkçası. Yavru ejderi bıraktım. Kafesimi dikebilirim erkenden. Oldukça güzel. Evet, biraz bebek ejderimiz büyücüye yem olacak ama yapacak bir şey yok. Aa, yem olmasını biraz engelledi. Bir nebze de olsun. Evet. Şimdi varil artı mezarlık yapabiliriz aslında ama vazgeçtim arkadaşlar. Maçı satmayalım şimdi. Evet, yavru ejderimi bıraktım. Kasırgayla, büyücüyle Valkür'ü topluyorum. Prens sola vurabilir, sorun yok. Sağ taraftan zaten daha fazla hasar yemişiz. Zehrimi bıraktım. Tamam, kafesle içeri alıyorum. Bir tane vurabilir. Hemen şövalyeyi soldaki hayduta atıyorum. Zıplatmayacak şekilde. Şarjlanmayacak şekilde yani. Güzel. Barbar varilimize bir tane vurdu. Bebek ejderi artı mezarlık yapabiliriz arkadaşlar aslında. Evet. İskelet ordusunu elinden çıkardı. Soldaki şövalyeyi savunmak için. Bu çok güzel oldu bizim için. Ancak büyücüyle güzel bir alan savunması yapıyor. Yine de oklarını da harcattık. Bu güzel. Sorun yok. Evet. Sola hemen kafesi bırakıyorum. Haydut için. Varilimi de bırakıyorum. Sağda şövalyemi dikiyorum. Çok güzel. Şu an çok güzel arkadaşlar. Çok güzel takaslar aldık. Mezarlığı basabiliriz. Mezarlığı bastım. Bebek ejderimi atıyorum. Artı bir de zehir. Harika. Çok iyi. Evet, güzel bir hasar çıkartıyoruz. Evet, evrimli kafesim hazır. Evrimli kafesimi yapıştırdım. yapıştırdım. Barbar varilimi yapıştırdım. Büyücü tutması için. Evet, buz büyücü artı şövalye. Bebek ejder. Bir daha goblin kafesi. Çünkü onlar dayanmayacak biliyorum. Bir daha barbar varili. Harika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi destemiz üç x'de bir efsane. Evet, oldukça güzel. İskelet ordusu da yem oldu ve bu maçı aldık diyebilirim. Zehrimi de bıraktım ve gördüğünüz gibi maçı çok güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Gerçekten iyi oyundu diyelim. Çünkü rakibimiz gerçekten güzel oynadı. Tebrik ediyoruz kendisini. Ve son maçımıza geçelim arkadaşlar.
Evet, son maçımızda karşımıza İsa Berk geliyor. Nasıl okunduğuna dair hiçbir fikrim yok. Evet, şu an beklemek bizim için çok daha iyi olacaktır. Oyunda rakibimizin başlamasını beklemeliyiz. Çünkü bir x'te iksir gerçekten çok değerli biliyorsunuz. Tabii çok beklemek her zaman iyi değil. Çünkü rakibimiz bizden daha ağır bir deste veya üç x'te çok daha iyi olacak bir deste oynuyor olabilir. O yüzden şövalyeyi geriden bırakıyorum. Mini Pekka attı. Problem yok. Bebek ejderi şövalyenin arkasına bırakabiliriz. Tamam. Gayet güzel arkadaşlar. Sorun yok. Mini Pekka kulemize vuramayacak nasıl olsa. Kafesimizi dikebiliriz. Evet, oldukça güzel. Kafes şu an güzel bir yatırım. Zehir attı. Bence gereksiz bir zehir. Yani kafes yıkması çok önemli değil. Mezarlık ve varil yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle mezarlığımı da attım. Evet, güzel. Tomruk attı ama yine de vuracağız. Güzel bir iskelet vurdu. iki vuruş. üç vuruş. dört vuruş. dört vuruşta kaldık. Mini Pekka kulemize vuramayacaktır. Yine de şövalyeyle şöyle çeksek güzel olur. Evet, köstebeğe şu an elimize cevap yok. O yüzden hasar yemek zorundayız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet, bakalım şövalyemiz nasıl olacak. Güzel. İksirimiz on olduğu zaman, evet, bebek ejder kuleyi gördü bu arada. İksirimiz on olduğu zaman soldan büyücüyü basabiliriz. Evet, büyücümüze çıkalım yavaştan. Büyücü zaten oraya varana kadar e, felaket kulesi yıkılacaktır. Varil artı mezarlık yapabiliriz aslında. Hemen yapıyorum. iki x'e de girdik çünkü. Evet, paket attı. Tomruk. Tamam, problem yok. Gayet güzel vuruyoruz arkadaşlar yine de. Bir vuruş yaptık galiba, yanlış görmediysem. ikiyi yapacak mıyız? Yapamadık. Problem yok. Evet, şimdi buz büyüsünü de atayım. Buz büyüsünü de atalım. Oo, güzel bir zehir fırsatı oldu onun için. Problem yok arkadaşlar. Biz bir daha varil artı mezarlık yapalım. Artı bir de zehir. Goblinler için güzel. Goblinleri bir nebze olsun erittik. Şövalyemi güzel bir şekilde atıyorum. Oo, arkaya gitti. Bizim için büyük bir problem. Olsun, şövalye yine de çok güzel savundu açıkçası. Gerçekten güzel savundu arkadaşlar şövalye. Şimdi bebek ejder artı mezarlık yapabiliriz ama bebek ejderi yapalım öncelikle. Çünkü mezarlık için e, köprüde kesmiş olduk kartlarımızı. Evet, kafesi dikiyorum.
Şövalyemi dikiyorum. Artık mezarlığımı atabilirim. Tam zamanı şu anda. Kasırga, hatta kasırgaya gerek yok arkadaşlar. Zehirimizi atalım. Güzel. Bir vurdu. Zehir vuruyor bir yandan. İki vurdu. Üç vurdu. Dört vurdu galiba. Yanlış görmediysem. İki bebek ejderimiz var şu an. Evet, bir felaket kulesine gittiler maalesef. Biz en iyisi kafesimizi ya da neyse buz büyüsüyle çıkalım arkadan. Varilimizi de sallayalım. Ne olur ne olmaz. Kuleye bir miktar vurabilirler. Şövalyemi dikiyorum geriden. Zehir de attı. Birazcık pahalı bir hamle bence. Kafesimizi dikelim şimdi. Mini Pekka atabilir. Evet, mini Pekka'sı da geldi. Tamam, problem yok. Zehirimi atıyorum. Hem kuleye hem de felaket kulesine vuracak şekilde. Varil artı mezarlık yapıyorum. Hazır goblinleri de elinden çıkarttı. Evet, şövalyemi ya da goblin kafesimizi bırakalım. O yine arkadan geldi. Bu büyük problem. Gerçekten iyi hasar vurdu. Güzel kart toparladık ama. Buz büyüsü. Kafes. Şövalyemi de bırakıyorum ileriden. Mezarlığımı atıyorum artık. Çünkü adam zehirle vurmaya başladı. Zehirimi de atıyorum ben de. Kasırgayı attım. Eyvah, yanlışlıkla kuleyi açtık arkadaşlar. bin dört yüz dokuza kadar indirebildik canını. Bir mezarlık daha atıyorum. Şövalyem hazır gelmişken. Ancak maçı galiba kaybettik burada. Evet. Güzel bir maçtı arkadaşlar. üç maç yaptık. İkisini kazandık. Birini kaybettik. Sorun değil. Gayet güzel ilerledik. Sonuç olarak bir kademe atlamış olduk. Güzel bir video oldu. İlk videomuz hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.